11. Bölüm. Dört Halifenin Hadislere Karşı Tavrı. Daha evvel hiç kimse bunları akıl edemedi mi? Ne yazık ki ülkemizin üzerinde bulunduğu topraklara İslam adına ilk giren ve hala çoğunluğu oluşturan, kitabımız boyunca eleştirdiğimiz, mezheplerin uydurmalarla dolu dini yapısıdır. Sayısal olarak ülkemizde çoğunluğu temsil eden ve halife olan padişahlarca benimsenen de Sünni mezhepler olmuştur. Özellikle Hanefilik. Bu mezhep merkezi yönetimin politikaları sonucu kollanmış, karşıt fikirlerse bastırılmıştır. Tarihsel süreçte hadislerin dinin kaynağı ilan edilmelerine, Mutezileler ve Hariciler gibi grupların ve de birçok kişinin karşı çıktığını görürüz. Fakat ülkemizin uzun yıllar Sünni yönetimlerin egemenliğinde olması ve halkımızın tarihsel bilgisinin zayıflığı sebebiyle bu söylediklerimizi ilk duyanların çok şaşırdığını ve bunları daha evvel kimse akıl edemedi mi, İlk siz mi bunları akıl ettiniz diye tepki verdiklerini görmekteyiz. Oysa bu fikirler tarih boyunca birçok kişi tarafından ifade edilmiştir. Günümüzde de birçok kişi bu fikirleri seslendirmektedir. Kitabımızda bu fikre yakın yazarların bir kısmından alıntılar yaptık. Fakat mezheplerin sunduğu şekliyle İslam'ı benimseyenlerin daha organize olması ve mezhepçilerin baskısından bazılarının çekinmesi sonucu, Kur'an'da anlatıldığı şekliyle İslam'ın sesi, mezhepçilerin sesi kadar gür çıkamamaktadır. Kitabımızın bu bölümünü okuyanlar, Peygamberimizin vefatından hemen sonraki devirde dört halifenin, Kur'an dışında dini kaynakların ortaya çıkmaması için nasıl çabaladıklarını kavrayacaklardır. Böylece bu söylediklerinizi ilk siz mi akıl ettiniz diye soranlar, bu fikirleri Peygamberin vefatından sonraki ilk yıllarda dört halife başta olmak üzere birçok insanın seslendirdiğini anlayacaklardır. Tüm bu fikirleri tarih boyunca akıl edenler hep vardır. Ama akıl etmek istemeyenlerin uyduracakları mazeretleri de hep olmuştur. Dört halife tek bir hadis yazdırmadı. Kur'an'ın dışında başka kaynakları da dinin kaynağı ilan edenlere, Kur'an'ı tek başına yetersiz görenlere, Kur'an'la beraber uydurmalarla dolu hadis kitaplarından da dini anlamaya çalışanların çoğunluğu oluşturan ehli sünnetin kabulüne göre İslam'ın en mutlu dönemi önce Peygamberimizin zamanı, sonra ise dört halife dönemidir. Fakat ne yazık ki bu halifelerin üstünlüğünü kabul edenlerin uygulamaları dört halifeyle çelişmiştir. Daha evvel dördüncü bölümde Peygamberimizin hadisleri yazdırmadığını gördük. Dört halife de bırakın hadis yazdırmayı, kişilerin hadis nakletmelerini engellemeye çalışmışlar ve Kur'an dışında başka kaynak oluşmamasının mücadelesini vermişlerdir. Üstelik bu mücadeleyi Peygamberin vefatından sonraki ilk yıllarda vermişlerdir. Yani uydurmaların çok daha az olduğu bir dönemde. Oysa isteselerdi, Peygamberin en azından birkaç bin hadisini toplayıp bir kitap yapabilirlerdi. Hem de peygamberi gören ve ona çok yakın olan dört halife eminiz ki çok az yanlışla böyle bir hadis kitabını oluşturabilirlerdi. Bu bölümde izah etmek istediğimiz doğru hadislerden oluşsa bile Kur'an dışında başka dini kaynak oluşturmaya karşı olmanın en güzel örneğinin Peygamberimizden sonra dört halife döneminde görüldüğüdür. Onlar doğru olan hadisleri bile toplamadılar. İnsanların Kur'an dışına çıkmasını önlemeye çalıştılar.
Oysa ünlü hadisçi Darekutni'nin ifadesine göre, yalan hadisler arasında sağlam hadis, siyah öküzün derisindeki tek tük beyaz kıl kadardır. Gün gelmiş yalan hadislerin sayısı doğru olan hadisleri geçmiş ve bugünün en ünlü hadis kitapları, siyasi, maddi, manevi menfaatlerin baş gösterdiği devirlerde yazılmıştır. Oysa dört halife kendi gözetimleri de mümkünken bırakın tek hadis yazmayı kimseye de yazdırmamış, hadis naklini de kötü görmüşlerdir. Üstelik doğruların yalanlardan fazla olduğu, kendilerinin ise hakem olabileceği bir ortamda. Şimdi birileri kalkıyor dört halife aşağı, dört halife yukarı, onları öve öve bitiremiyor. Ama Kur'an'ı dinin tek kaynağı kılmak hususunda onların bu tavırlarını uygulamaya gelince sanki bahsettiklerimiz olmamış, sanki kendi kaynakları bile bu gerçekleri kabul etmiyormuş gibi tarihin bu olaylarını görmezden geliyorlar. Gelin Hazreti Ebubekir'den başlayarak sırasıyla dört halifenin hadis toplamaya ve nakline karşı tavrını hadis merkezli bir İslam'ı benimseyenlerin de kabul ettikleri kaynaklardan alıntılar yaparak görelim. Ebubekir peygamberimizin vefatından sonra halkı toplamış ve onlara şöyle demiştir. Sizler Allah'ın elçisinden farklı hadisler naklediyorsunuz. Bu durumda sizden sonrakiler daha büyük anlaşmazlıklara düşecektir. Allah'ın elçisinden hiçbir hadis nakletmeyin. Sizden hadis nakletmenizi isteyenlere deyiniz ki, işte Allah'ın kitabı aramızda. Onun helalini helal kılın, haramını haram görün. Zehebi, Tezkiratul Huffaz, 1'e 3. Buhari 1. Cilt. Görüldüğü gibi ilk halife Hazreti Ebubekir, Kur'an dışında başka bir kaynak ortaya çıkmamasının reçetesini şöyle yazmıştır. Hiçbir hadis nakletmeyin. Dikkat edin. Şu kadar şahit olursa, şu şu haller de olursa, doğru hadisi toplayın, yalanı şöyle atın, geriye doğrusu kalsın diye tarifler yapmamış, kestirme şekilde hadis nakil edilmemesini istemiştir. Hazreti Ebubekir döneminde yaşayanların çoğunun peygamberi görenler olduğunu ve peygamberin birçok sözünün en taze dönemi olduğunu düşünürsek, Hazreti Ebubekir'in bu konudaki tavrı daha da anlamlı olur. Hazreti Ömer'in uydurukçulara attığı dayak. Hazreti Ömer'in bu konudaki tavrı aynı Hazreti Ebubekir gibidir. Hatta diyebiliriz ki Hazreti Ömer bu konuda Hazreti Ebubekir'den çok daha sert davranmıştır. Hazreti Ömer diğer şehirlerdeki sahabelere de mektuplar yazarak ellerinde yazılı bulunan hadis mecmualarını yok etmelerini istedi. İbn Abdülber, Cami'ul Beyanil İlm. Hadisler Ömer döneminde çoğalmıştı. Ömer halktan beraberlerinde bulunan hadis sayfalarını getirmelerini istedi. Sonra bunların yakılmasını emrederek şunu söyledi. Kitap ehlinin mişnası gibi Müslümanların mişnasıdır bunlar. İbn Sa'd, Tabakat 5'e 140. Hazreti Ömer çok değerli bir tespitle Musevilerin dinlerini dejenere edişlerinde Tevrat dışında Mişna adlı kitapları dini kaynak edinmelerinin etkisini görmüş ve peygambere fatura edilerek dinin kaynağı kılınmak istenen hadislerin bu mişnaların fonksiyonunu kazanacağını anlamıştır. Buna karşı hem diliyle hem eliyle mücadele etmiş ve bu mişnaları yakmıştır.
Hazreti Ömer'in yaktırdığı mişnalardaki doğru hadis oranı, tahminimizce bugünkü en doğru kabul edilen Buhari'den de, Müslim'den de çok daha yüksektir. Çünkü peygamberi görenler o dönemde hayattadır. Ayrıca ileride yoğun şekilde yaşanacak siyasi ayrılıklar ve kargaşalar henüz ortaya çıkmamıştır. Geleneksel İslam'ı savunanlara soralım. Sizce Hazreti Ömer peygamberi sevmiyor muydu? Peygambere sizin kadar saygı duymuyor muydu? Günümüzde Kur'an'ın yeterliliğini savunanlara ve hadislere gerek olmadığını söyleyenlere böylesi suçlamalarda bulunuyorsunuz. Peki aynı tavrı gösteren, hatta hadisleri yakan Hazreti Ömer'e niye aynı eleştiriyi getiremiyorsunuz? Hiç şüphesiz ki Hazreti Ömer peygamberi çok seviyordu. Fakat o, Kur'an'ın mesajını, Hazreti Peygamber'in vaaz ettiği dinin özünü iyi kavramıştı. Hadisleri yakışının altındaki neden de peygambere olan saygısızlığı değil, bilakis saygısıydı. Çünkü daha evvel peygamber de hadis yazımını yasaklamıştı ve Kur'an detaylı ve yeterli olduğunu, her şeyi açıkladığını bizzat kendisi söylüyordu. Hazreti Ömer böylece dinimizi mişnalardan, peygamberimizi ise iftiralardan korumaya çalıştı. Oysa günümüzde Hazreti Ömer'e övgüler düzenler, hadislere uymayı, peygambere saygı, peygambere uyma, takva olmak zannediyorlar. Böylece kraldan çok kralcı olup farkında olarak veya olmayarak Kur'an'dan uzaklaşıyorlar. Bazı önemli hadis uydurucularını göreceğimiz bundan bir sonraki bölümde, en çok kendisinden hadis nakledilen Ebu Hureyre ve Kab gibi kişilere karşı, Hazreti Ömer'in hadis nakillerinden dolayı şiddetli tepki ve tehditlerini, bu konudaki net tavrını ve çabasını açıkça göreceğiz. Hazreti Ömer Irak'a yolculuğa giden arkadaşlarına şöyle demiştir. Siz öyle bir ülkeye gidiyorsunuz ki, halkı arı uğultusu gibi Kur'an okur. Hadislerle onları meşgul etmeyiniz ve yollarını saptırmayınız. Hanbel, Kitabul İlal 1. Hazreti Ömer şöyle der. Ancak sizden önceki kavimleri hatırladım. Onlar da kitaplar yazmışlar ve Allah'ın kitabını bırakarak onlara sarılmışlardı. Allah'ın kitabına hiçbir şeyi karıştırmam. Diğer bir rivayette, Allah'ın kitabını asla başka bir şeyle değiştirmem. Başka bir rivayette, ben yemin ederim ki Allah'ın kitabını hiçbir şeyle gölgelemem. El-Hatip, Takyidul İlm, İbn Sa'd, Tabakat. Meşhur sahabeler hadis nakliyle savaştı. Hazreti Ömer'in bu tavrını 3. Halife Hazreti Osman da çok hadis nakleden Ebu Hüreyre ve Ka'b'a karşı koyarak devam ettirmiştir. Hazreti Osman çok hadis nakletmelerinden dolayı Ebu Hureyre'yi Devş dağlarına göndermekle, Kab'ı da Krede dağlarına sürgün etmekle tehdit etmiştir. Tahsirul Havas 10b. Dört halifenin dışında Peygamberimizi gören birçok değerli sahabe, gerek dört halife döneminde, gerekse dört halifeden sonra arkadaşlarının hadislere karşı takındıkları tavrı benimsemişlerdir. Bu konuda İbni Abbas ve Abdullah bin Mesud adlı meşhur sahabeleri görelim. Şeddat İbni Abbas'a, Hazreti Peygamber bir şeyi bıraktı mı diye sordu. O da, sadece Kur'an'ın iki kapağı arasında olanları bıraktı cevabını verdi. Buhari, Fezailul Kur'an, Müslim, Fezailus Sahabe.
Ebu Davud, Fiten. Tirmizi, Fiten. İbni Abbas hadis yazmayı yasaklar ve şöyle derdi: Sizden önceki ümmetlerin sapmaları bu şekilde kitaplar vücuda getirmek yüzünden olmuştur. İbni Abdülber, Camiül Beyanil İlm, 1. Abdullah bin Mesud elinde bir hadis sayfası ile geldi. Sonra su isteyerek yazıları sildi. Sayfanın yakılmasını emretti ve şunu söyledi: Allah kime bir hadis sayfasının yerini bildirirse ve o da beni bundan haberdar ederse, Allah'a yemin ederim ki Hindistan'da dahi olsa bu hadisi arar bulur ve yok ederdim. Ebu Reyye, Muhammedi sünnetinin aydınlatılması. Eğer hadisler dinin kaynağı olsa, yazılması, korunması ve bu faaliyetlerin emredilmesi gerekirdi. Oysa görüyoruz ki, ünlü sahabeler tam tersine hadis yazımını yasaklamışlar, yazılı hadisleri yakmışlar ve Kur'an'la yetinilmesini söylemişlerdir. Sahabe, sahabe diye isimlerini sürekli ananların, ünlü sahabelerin bu hareketiyle çelişmeleri, birçok çelişkilerine şahit olanlar için hiç de sürpriz değildir. Kur'an'ın yeterliliğine dair açık ayetlerle çelişenler, peygamberin hadislerin yazımını yasaklayan emrine muhalefet edenler, sahabenin bu tavrıyla çelişirlerken, tevil veya görmemezlikten gelme gibi mekanizmalara sarılmaktadırlar. Fakat tüm bu mekanizmalar ve sahabelere atfedilen yalanlar dört halife döneminden yazılı tek bir hadis sayfasının bile bize ulaşmadığı gerçeğini yok edemez. Gerek dört halifenin ve ünlü sahabelerin sözleri, gerekse bu sözlerle uyumlu bir şekilde hiçbir hadis kitabı oluşturmadıkları gerçeği, uydurmalarla dolu kaynaklarda bu sahabelere yapılan atıflarla söylenen hadislerin, peygambere olduğu gibi bu kişilere de iftira olduğunu göstermektedir. Hazreti Ali de hadis sayfalarını yok ettirdi. Diğer üç halife gibi dördüncü halife olan ve Sunniler kadar hatta onlardan daha da fazla Şiilerin ve Alevilerin önem verdiği Hazreti Ali'nin hadislere karşı aşağıdaki sözlerinde göreceğimiz tavrı, umarız Şii, Alevi ve Sunni kesimlerin mezhep manasında Şiilik, Sunnilik ve Aleviliği bırakmalarına ve dini sadece Kur'an'dan anlamalarına vesile olur. Hazreti Ali minberden şu hutbeyi veriyordu. Yanında hadis sayfaları bulunanlar gidip onları yok etsinler. Zira halkı helak eden olay, alimlerin naklettikleri hadislere uyarak Kur'an'ı terk etmeleridir. İbni Abdülber, Cami'ul Beyanil İlm. Bir gün Hazreti Ali'ye gelirler ve halk hadislere dalmış derler. Hazreti Ali sorar, gerçekten öyle mi? Evet derler. Peygamberden işittim ki gelecekte vuku bulabilecek bir fitneden söz ediyordu. O fitneden kurtuluş nedir, nasıldır diye sordum. Resulullah dedi ki, kurtuluş Kur'an'dadır. Çünkü sizden öncekilerin haberleri de, sizden sonrakilerin haberleri de, aranızdakilerin hükmü de ondadır. O, gerçekle yalanı birbirinden ayıran kesin bir hükümdür. Şaka ve boş söz değildir.
Onu terk eden her zorbanın Allah boynunu kırar. Hidayeti, doğru yolu ondan başkasında arayanı Allah sapkınlığa düşürür. O Allah'ın en sağlam urganıdır. O hikmetle dolu Kur'an'dır. O en doğru yoldur. O, boş arzuların haktan saptıramayacağı, dillerin karıştırıp belirsiz edemeyeceği, ilim adamlarının doyamayacağı, çok tekrarlanılmasından bıkılmayan, ilginç özellikleri bitip tükenmeyen bir kitaptır. Tirmizi, Darimi. Bölüm sonu.